Borsa, hızlı zenginliğe giden cazip bir yol gibi görünebilir. Sosyal medyanın etkisiyle yayılan hikayeler yatırımcıları cezbedebilir. Bu çekicilik FOMO'ya yol açar. Yatırım yapmak sadece sayılar ve grafiklerden oluşan bir oyun değildir. En büyük rakibiniz kendi duygularınızdır. Korku ve açgözlülük irrasyonel kararlara yol açabilir. Başarılı yatırım bağımsız düşünme gerektirir. Borsa piyasasında başarılı olmak için duygusal disiplini geliştirin. Sabır yatırımda mutlak bir zorunluluktur. Borsa bir maraton koşusudur, sprint değil. Dördüncü bölüm: Planlı yatırımın gücü. Planlı yatırım, duygusal kararları aşmanın ve riski azaltmanın en etkili yoludur. Finansal hedeflerinize dayalı net bir strateji geliştirin. Akıllı yatırımın 3 altın kuralı. Araştırmanızı yapın. Anlamadığınız bir şeye yatırım yapmayın. Portföyünüzü çeşitlendirin. Uzun vadeli düşünün. 6. bölüm: Zaman içinde test edilmiş ilkelerle servet oluşturma. Sabır, disiplin ve sağlam bir yatırım stratejisiyle uzun vadeli servet oluşturabilirsiniz. Duygularınıza hakim olun ve kapsamlı araştırmalar yapın. Yatırım bir yolculuktur, varış noktası değil.